Evet, bugünkü konumuzun ismi neydi? İklab. İklabın sözlük manası çevirmek ve dönüştürmek demektir. Tarifi ise cezimli nun veya tenvinden sonra B harfi gelirse iklab olur. Bu çok kolay. İklabımızın kaç tane harfi varmış? Bir tane harfi varmış. Uygulanışı nasıl acaba? İklab iki aşamalı bir kuraldır. Önce bizim için gerekli olan neydi? Bir tenvin, bir tane de sakin nuna ihtiyacım vardı. Sakin nunum ve tenvinimden sonra gelen B harfi bana iklap yaptıracak. Bakalım. Önce cezimli nun veya tenvin mime çevrilir. Buradaki örneğimize bakalım. Men behile yazıyor değil mi? Men behile, nun harfiyle yazılmış. Ama bana ne diyor iklapta? Nun harfini önce mime çevir. Bakın ne oldu? Mem behile oldu. İlkini hallettim. Nun harfini mim harfine çevirdim. İkincisi, bu mim ihva ile okunur. İhva gizlemek demektir. İhvada ben ne yapıyordum? Genizden okuyordum ve iki harf miktarı tutuyordum. Uygulama şu şekilde yapılır. Mim harfinin ihvalı okunabilmesi için dudaklarımızı çok bastırmadan hafifçe birbirine değdirmemiz gerekiyor. Bu durumdayken iki hareke miktarı gunne yapılır, ses genizde tutulur ve peşinden B harfi net bir şekilde telaffuz edilir. İleride cezimli mim ile ilgili kurallardan birisi olan dudak ihvasını öğrenirken uygulamanın orada da aynı olduğunu göreceğiz. Mim harfindeki ihva uygulaması için seslendirmeden destek almak en sağlıklı yol olur. Şimdi burada bizim çok güzel örneklerimiz var. Okuduğumdan belki anlamamış olabilirsiniz ama uyguladığım zaman hepiniz anlayacaksınız. Bakın burada bana iki kural vermişti. Birincisi neydi? Nun harfini mim harfine çevir. İkincisi o harfi tut. Dudaklarımızı çok bastırmadan. Nasıldı? Az önceki örnek membehile. Bakın dudaklarımı çok serbest bir şekilde birleştirdim. Membehile yapmadım. Çok sıkı olarak birleştirmedim. Ne yaptım? Membehile. Anlaştık mı? Burada nasıl yapıyoruz? Benim burada sakin bir nunum var. Hemen ardından B harfim gelmiş. Benim burada iklap yapmam gerekiyor. Nasıl okuyacağım? Önce mim harfine çevireceğim. Sonra tutacağım. Embeet. Embetet. Pardon. Ne oldu? Mim harfine çevirdim. M iki harf miktarı tuttum. Embetet. Sonrasında okudum.
Hemen burada bir de tenvinden sonraki örneğimize bakalım. Kafanız karışmasın. Burada benim sakin nunum yok. Ama neyim var? Bir tenvinim var. Burada bir kural var. Bakalım tenvinden sonra B harfi gelmiş. Tenvinin sonundaki nun harfini ben mim harfine çevireceğim. Sonra da iki harf miktarı tutacağım. Semi'un besir. Ne yaptım? İki elif miktarı tuttum. Sonrasında besir'i gayet güzel okudum. Bir kez daha. Semi'un besir. Dudaklarım neden önde? Çünkü ötrede. Semi'un besir. Anlaştık mı? Ne yaptım? Tenvinin sonundaki nun harfini mime çevirdim. İki elif miktarı tuttum ve sonrasındaki kelimeyi okudum. Bir sonraki örnek. Leyümbezenne. Nun harfini mim harfine çevirdim. Sonrasında iki elif miktarı tuttum.
Bezenle diyeceksiniz.
Leyümbezenne. Evet. Doğru. Ne yaptım orada? İki elif miktarı tuttum. Leyümbezenne. Anlaştık mı? Bakın hemen burada. Mim be'di. Ne yaptım? Nun harfini mim harfine çevirdim. Mim ba'di. Kavlem beliğa. Anlaşıldı mı? Sakin nun ve tenvinden sonra B harfimin gelmesi gerekiyor. Tekrar ediyorum. İklabı uygulayabilmem için benim iki kuralım var. Birincisi neydi? Nun harfini mim harfine çeviriyordum. İkincisi bu mim harfini iki elif miktarı tutuyordum. Embürike. Ne yaptım? Nun harfini tuttum, mim harfine çevirdim. Embürike. Anlaştık mı? Tenvinden sonra nasıl yaptım? Kavlem beliğa. İklabımız bu kadar. Sakin nun ve tenvinden sonra B harfi gelecek. Bir harfimiz var. Nun harfi ya da tenvinin sonundaki nun harfi yine aynı şeydir. Ne olacak? Mim harfine çevrilecek ve iki elif miktarı tutulacak. Biz buna iklap diyoruz. Anlaştık mı?